29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar, Yusuf Evrim'in saçlarını kestirdik. Nasıl olmuş sizce?
Bozulmuş zaten ya.
Birazcık bozuldu ama çok yakışıklı oldu. Arkadaşlar.
Boyu birazcık ama bozulmadı birazcık.
Aynen. Yusuf Evrim, bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı değil mi? Evet, Cumhuriyetimizi kazandık bugün. Ve cennette gezerken bir de rastladık ki çok güzel Atatürk ve Türk bayrağı anıtı yapmışlar. İşte karşınızda. Harika bir görüntü. Yusuf Evrim.
Ama bak ben sana öğreteceğim.
Bugünün anısı için bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet var.
Söyle bakalım. Söyle. Bizi bekliyor anne. Hadi Yusuf'um.
Hadi oğlum.
Yusuf Evrim, bakar mısın buraya? Ay çok güzel yapmışlar değil mi?
Elleme, elleme, atma öyle ya.
Harika, bayıldım vallahi doğrusu. Hadi söyle bakayım.
Atatürk.
Atatürk, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun de bakayım. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.